Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur ve bugün sizlerle Amerikan Kültür Edebiyatı okumak için bazı sebeplerden bahsedeceğiz. Tercih dönemi yaklaştı, sınava girdiniz, çıktınız. Dilcisiniz, kararsızsınız, belki dilci değilsiniz, başka bir bölümden de girdiniz, dilden de girdiniz, netlerinize güveniyorsunuz. Amerikan edebiyatını gördünüz, İngiliz edebiyatı da varken. Dediniz ki bu ne, bu bölüm nedir acaba? Acaba yani bu okunacak bir bölüm mü? Amerika'nın kültürü mü var? Bu bölümde ne yapıyorlar dediniz. İşte bu kız bunun için geldi. 3. sınıf bitti. 4. sınıfa geliyorum. Bu videoyu çekmek için gerçekten 3 yıl bekledim. Çünkü nedir bu Amerikan edebiyatı diye ben de bir göreyim istedim. Bu Amerikan edebiyatı o kadar güzel bir edebiyat ki bahsedeceğiz o yüzden. Yani deneyimli birinden geliyor. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum ben Amerikan Kültür Edebiyatı'nı. Sanırım Ege Üniversitesi'nde de var, bazı üniversitelerde var. Çok fazla yok Türkiye'de. Ama olan bölümlerde güzel işlendiğine inanıyorum. Sadece kendi okulumu biliyorum, diğer okullara da güveniyorum. Neden bilmiyorum. İlk nedenimiz dünya için kültürel, tarihsel ve sosyal bir kontekste sahip bir hale geliyorsunuz. Amerika ve Amerikan toplumu dünyayı ve günümüzü oldukça şekillendirmiş bir toplum. Gerek buluşlarıyla, gerek kültürleriyle ki Amerika'nın kültürü mü var kısmı burada geliyor. Şu anda bizim yediğimiz burgerden giyindiğimiz Levi's kotlara kadar, bazı yemek kültürlerinden bazı toplu taşıma kültürlerine kadar. Çoğu kültür Amerika'dan geliyor aslında bu. Amerika'nın kültürünün neyini işliyorsunuz dediğiniz zaman buna giriyor. Tabii ki oturup burger konuşmuyoruz ama sonuç olarak dünya için Amerika'nın yeri ve Amerikan toplumunun davranışları önemli. Yaşadıkları tarihsel olaylar, iç savaşlar gibi gibi gibi. İkincisi de Amerikan edebiyatı okumak inanılmaz bir eleştiri, eleştirel düşünce ve analiz yeteneği getirir size. Edebi metinleri analiz ederken nasıl kompleks düşünceleri, kompleks temaları ya da literary devices dediğimiz şeyleri nasıl analiz edebilir, nasıl anlayabilir ve nasıl konuşabilir hale gelirsin? Bunu öğreniyorsun. Ve bu senin için sanat tartışmalarını inanılmaz keyifli bir hale getiriyor. Artık sevdiğin bir film, dizi hakkında konuşmak, bir kitap hakkında konuşmak, sanat hakkında konuşmak inanılmaz zevkli, inanılmaz donanımlı hissettiğin konuşmalar haline gelmeye başlıyor. Mesela Wednesday'i izlerken Edgar Allan Poe'ya yapılan göndermeler ya da neyin neden böyle açıklandığı, aslında şeyi diyorsun. Ya ben bu bölümü okuyorum ve ben bu bölümü okuduğum için atıyorum Puritanlarla alakalı tüm olayları biliyorum ve bu yapılan ince şakaları ben anlayabiliyorum diyorsun ve hani ben izlerken şey demiştim, anlamayan ne yapıyor ya diyor demişim. Birazcık zevkli ve böyle şu hale geliyorsun, of ben biliyorum haline geliyorsun ve benim hayatta en sevdiğim şey bilmişlik yapmaktır. Başkalarına çok öyle sıkıcı bir şekilde anlatmasam da şey diyorum böyle, <laughs> ben biliyorum. I know that one.
I know that one.
O yüzden bayağı zevkli bir hale geliyor bu tarz şeyler. Ve özellikle film, dizi izlemeyi seviyorsanız bunları daha önce göremediğiniz şekilde izleyebiliyorsunuz. Karakterlerin davranışlarına kadar analiz edebilir hale geliyorsunuz. Ve bu sosyal beceri olarak da inanılmaz güzel bir yetenek. Bunu size yüklüyor. Gerçekten çok paha biçilemez bir şey bence. Ve sonradan elde edilebilmesi böyle bir yeteneğin yine dediğim gibi çok çok inanılmaz güzel bir şey. Reklamlara bile eskisi gibi bakamaz hale geliyorsun. Hiç unutmuyorum, birinci sınıfta bizim hocamız demişti. Bu bölüme gelenler genelde olduklarından çok farklı düşüncelere sahip olan bireyler olarak mezun olurlar. Çünkü yolda gördüğünüz bir billboard'a bile, bir reklama bile edebi analiz gözüyle bakabilecek hale geleceksiniz ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hatta o biraz şaka yapmıştı. Üzgünüm. Eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Bu bölüme geldiniz, artık bir şeyler farklı. Film izliyorsun, ufak bir gönderme oluyor, edebi bir gönderme ya da tarihsel bir getirisi olan bir gönderme oluyor. Hollywood izliyoruz çoğu zaman. Hollywood'da nedir? Amerikandır yani. Çoğu göndermeler, çoğu yazar şiir eşleşmeleri senin anlayabildiğin, tarihsel getirisini, tarihsel arka planını bildiğin şeyler haline geliyor. Ve dediğim gibi biraz da psikanalitiğe giriyor. Edebi analiz yaparken karakterlerin davranışlarını inceleyip bunun üzerine essay yazdığın için ya da bu bunu neden yaptığının, neden sonuç ilişkisinin çok çok farkında bir birey olacağın için hiçbir şeyi eskisi gibi izleyemiyorsun. Ama bu kötü bir şey mi? Birinci sınıftayken sanki şey olmuştum. Allah Allah, yani ne değişecek ki hayatımda falan bu kadar demiştim. Değişiyor. Hiçbir şeye eskisi gibi bakamıyorsun ve bu inanılmaz güzel bir şey. Gerçekten Türk dizisi izlerken bile fark ediyorum ki evet, hani aslında bunu yazarken yazar bunu foreshadow etmek için ya da atıyorum şunu temsil etmek için yapmış ya da arkaya konulan bir dekor. Evet, bu bunu temsil için orada duruyor. Bu bunu temsil eder, bu bunu temsil eder. Karakterin bu sözü işte bilinçaltındaki şundan geliyordur. Gerçekten beyniniz bir süre sonra bu şekilde çalışmaya başlıyor. Yani bence güzel bir şey. Gerçekten özellikle de çok fazla film kültürü olan bir insan olmasam da arkadaşlarıma göre onlar çok iyiler. Ama film izlemeyi falan çok severim. Böyle saçma sapan filmleri izlesem bile o tarz şeyleri görmek inanılmaz hoşuma gidiyor. Üçüncü olarak kendini çok çok farklı şekillerde ifade etmeyi öğreniyorsun. Bu ne demek? Karakterleri, akımları, karakterlerin davranışlarını analiz edip bunun üzerine yazılar yazdıkça bunu kendi hayatına da uygulamaya başlıyorsun. Arkadaşının bir davranışından tut, annenin bir davranışına kadar farklı şeyleri farklı analiz edebiliyorsun. Ve bu analizler üzerine yazılar yazmak senin kendini de farklı şekillerde tanıyabilme, duygularını anlayabilme yeteneğine ulaşmanı sağlıyor. Ve bu yetenek sosyal hayatta inanılmaz önemli bir yetenek. Ama sosyal hayatta işime yaramasın, ben sonuçta çalışacağım, bu bölümü seçmemin sebebi işe girmek olacak diye düşünüyorsan kendini ifade etme yeteneği, kendini tanıma yeteneği, kendini daha kapsamlı tanıma yeteneği senin İş mülakatlarında inanılmaz işine yarayacak bir şey. Çünkü ben daha önce iş mülakatlarında girdim, tecrübem var, farklı yerlerle görüştüm ve birinci sınıftaki iş mülakatımla gerçekten üçüncü sınıftaki iş mülakatım çok farklı geçti. Çünkü ben artık kendimi tanıyorum, zayıf noktalarımı biliyorum, güçlü noktalarımı biliyorum ve karşı tarafa belki değişik bir psikoloji uygulayarak kendimi nasıl anlatacağımı çok iyi biliyorum. Ve karşı tarafın neyin hoşuna gideceğini, neyin hoşuna gitmeyeceğini oturuşundan kalkışına anlayabilir bir hale geldim. Zannetmeyin ki bu benimle alakalı. Benim teorim çoğu edebiyat öğrencilerinin bu yönde olduğu yönünde. İngiliz edebiyatı okuyorsanız da bu geçerli olur bence. Ama Amerikan edebiyatı daha çok günümüze yakın olduğu için ve günümüzle alakalı konularla haşır neşir olduğu için bu daha çok günlük hayata ve sosyal hayata, işte iş mülakatlarına çok daha fazla uygulanabilir bir hale gelen bir şey. Günlük hayat demişken dördüncü maddemize geçebiliriz. Amerikan edebiyatı, İngiliz edebiyatının ya da farklı Avrupa edebiyatlarının aksine günümüzde daha çok aktif konuşulan konular hakkında bilgiler vermekte. Yani feminizm, ırkçılık gibi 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 bu tarz konular günümüzde hala aktif, hala tartışılan, hala çoğu insanın aslında tarihsel bilgisinin eksik olup ona rağmen konuştuğu konular. Eğer sen Amerikan edebiyatı okuyorsan, siyahi insanların geçmişini, Puritanları gibi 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 bu tarz konular hakkında bilgiye sahip olduğun için konuştuğun konuda gerçekten donanımlı oluyorsun ve bir süre sonra bir konuda konuşurken hani karşımdaki insan bana demişti, gerçekten sen bu konuda donanımlısın, sen bunun üstüne ders gördün deyip benim düşüncelerimi dinlemeye başlamıştı bu konuda. Ve sadece bunu feminizm, ırkçılık gibi düşünmeyin. Çok daha yine farklı ve günümüze uygulanacak bir sürü konusu var Amerikan edebiyatının ve akımlarının. O yüzden şu anda verebildiğim örnekler bu ama seneler boyunca okuduğumuz şeyler çok çok fazla bize kontekst veriyor. Yani hayata dair geçmişteki ünlü yazarların, ünlü şairlerin yazdıklarını analiz ederek çok güzel şeyler öğreniyorsun ve bunları günlük hayatına uyguluyorsun. Üstelik üzgünüm, İngiliz edebiyatından çok çok daha eğlenceli bir edebiyat. İngiliz edebiyatı, biz İngiliz edebiyatı dersi de aldık bu sene. 2 tane ders aldık, İngiliz Edebiyatı 1, İngiliz Edebiyatı 2. İnanılmaz sıkıcı kaldı bizimkine göre. Çok özür diliyorum İngiliz Dili Edebiyatı okuyanlardan. Ama İngiliz Dili Edebiyatı bize göre bayağı sıkıcı bir edebiyat. Yani Beowulf okurken falan yani böyle bayılıyorduk hepimiz gerçekten. Çünkü bizde o tarz şeyler yok. Beowulf'un karakterlerini öğreneyim, destanlar, şunlar bunlar çok eski bunlar ve inanılmaz sıkıcı geliyor bana. Altını çiziyorum bence. O yüzden böyle edebiyat okumak istiyorsanız ama böyle sıkılır mıyım acaba diyorsanız, böyle bir dengesizlik varsa o konuda ve İngilizce bir edebiyat okumak istiyorsanız mutlaka Amerikan Kültür Edebiyatı'nı öneriyorum. Hayatınız kurtulacak o konuda. Çünkü yine bir sonraki maddede anlatacağım. Bir sonraki maddeye geçebiliriz. Beşinci maddemizde İngiliz Edebiyatı'ndan yine bir artısı, bizim bölümümüzde tez yazarak mezun olmak yok. Yani biz tez yazmadan mezun oluyoruz. Çoğu insan buna şey diyebilir. Arkadaşlarıma da sordum ben fikirlerini, neden bu bölümde okumayı seviyorsunuz diye. Bir arkadaşım söyledi bana da bunu. Çoğu insan buna şey diyebilir. Gerçekten arkadaşıma da katılıyorum. Tez yazmak bir tecrübedir. İşte tez Yazmadan mezun olmak gariptir edebiyat bölümünden falan. Ama ben açıkçası edebiyat konusunda yani ya da okuduğum bölüm konusunda açıkçası akademisyen olmayı düşünmüyorum. Şu andaki planlarımda akademisyen olmak yok. O yüzden ben Amerikan edebiyatını ve kültürünü öğrendikten sonra direkt mezun olabilmeliyim diye düşünüyorum. Eğer tez yazmak isteseydim gerçekten yüksek lisansa giderdim. Amerikan edebiyatında akademisyen olurdum. Ama istemiyorsam bence tez yazmamak benim en doğal hakkım ve bu bölüm bunu tanıyor bize. Ya bizim okulda böyle, İstanbul Üniversitesi'nde. Başka okulları tabii ki net konuşamam ama bizim okulda böyle. Sonraki nedenler madde madde olmayacak, birazcık sıralayacağım. Buraya kadar izlediniz. Eğer şey diyorsanız işte Nur biz bir bölüme, bu çok yanlış ama biz bölüme öğrenmek için değil iş bulmak için gidiyoruz diyorsanız bence dil bölümünde eğer öğretmenlik yapmayacaksanız, ama öğretmenlik yapacaksanız da edebiyat okuyabilirsiniz. Öğretmenlik yapmayacaksanız okunacak en iyi şey edebiyattır. Amerikan kültür edebiyatının eğer iş bulurken ki kısmını düşünüyorsanız İngiliz dili edebiyatından bir farkı yok. Genelde bunun üzerine çeviri vesaire işleri düşünüyorsanız o konuda hiçbir sıkıntı yok. Dil edebiyat mezunları diyorlar zaten genelde. Ayrı ayrı İngiliz edebiyatı, Amerikan edebiyatı yazılmaz. Bu konularda başvurmuş birisi olarak tecrübelerimle söylüyorum yani o konuda da hiçbir sıkıntı yok. İş bulma olanağınız çok fazla ama şöyle fazla. Tek sıkıntısı iş bulma konusunda ilerleyeceğiniz alanı seçmeniz ve o konuda birazcık uzmanlaşmanız gerekiyor. Yani çeviri mi yapmak istiyorsun? Çeviri üzerine sertifikalar al, araştırmalar yap, sempozyumlara katıl, bir şeyler yap. Ya da atıyorum ben kendi açımdan konuşayım. Ben içerik üretmeyi çok seviyorum. Sosyal medyayla haşır neşirim. Ben pazarlamayı da çok seviyorum. Benim şu andaki alanım edebiyat okumama rağmen dijital pazarlama. Ve bu konuda sertifikalar almak için falan uğraşacağım bu yaz. Şeyi konuşuyorum kendi kendime. Hani nasıl eğitimler alabilirim? Nasıl kendimi iş başvurularında öne çıkartabilirim? Bunu düşünüyorum. Ve hiçbir zaman bölümüm buna engel değil. Ve şunu söyleyeyim, katıldığım mülakatlardan size söyleyeyim. Eğer gerçek hayattan birinin örneğini duymak isterseniz, bir tane mülakatta bile sen edebiyat öğrencisisin, ne alaka dijital pazarlama diyen çıkmadı. Özellikle çok yüksek şirketlerle çok yüksek mülakatlar yaptım. Son anda değişiklikler oldu, giremediğim şirketler oldu. Ama hiç kimse dönüp ne alaka kardeşim çevirini yapsana demiyor bu bölümde. Kendinizi ne kadar hangi alana doğru eğitirseniz o alanda kendiniz daha çok öne çıkan bir aday olacaksınızdır. Çünkü aynı zamanda Türkiye'de İngilizce çok istendiği için şu birazcık güven veriyor işverenlere. Bu bölümü İngilizce okuyor. Demek ki İngilizcesi zaten çok iyi. Benim bunu sorgulamama gerek yok düşüncesi geliyor işverenlere de. Bunu da değinmişken söyleyeyim. Bölümdeki her dersimiz full İngilizce. O yüzden sinir oluyorum. Bazen diyorlar ki işte bayramda falan görüşüyorsun işte. O zaman senin İngilizcen çok iyi. İşte İngilizce konuşabiliyor musun o zaman falan. Allah Allah, yani olay İngilizce konuşmak değil ki edebiyat bölümünde. İngilizce konuşmayı artık unutun. İngilizcenin grameri falan bir sorun değil yani. Onu kimse konuşmuyor okulda. Tamamen full İngilizce bir ders işleniyor. Full İngilizce bir şekilde iletişimdesin hocayla.
Ve aynı şekilde İngilizce şekilde essay yazıyorsun. Türkçelik veya İngilizcelik, yani dil bilmenle alakalı hiçbir şey yok. Sen oraya, hatta bize bir hocamız söylemişti ikinci sınıfta. Hatta çok pardon, birinci sınıfın ikinci dönemiydi. Demişti ki artık siz buraya geldiniz. Biz sizin İngilizce bilip bilmediğinizi, çünkü hazırlığı da var bunun. Ben hazırlığı atladım direkt. Sınavını geçtim. Hazırlık okumadım. Hocamız demişti ki şu anda bizim bu saatten sonra İngilizce bilip bilmemeniz bizim açıkçası umurumuzda değile benzer bir cümle kurdu. Ama şöyle demek istedi. Sen gramer hatası yaparsan eğer essay'inde oradan puan kırmak benim boynumun borcu. Yani senin artık İngilizceyi ana dilin seviyesinde bildiğini kabul ediyorum demek istedi. O yüzden bu konuda da sinirleniyorum. Senin İngilizcen iyi mi o zaman? Ya da işte dersleri İngilizce mi işliyorsunuz? Ya onu unut. Tamamen her şey İngilizce. Onu da bilerek gelin bu bölüme. Son olarak da bu bölümden mezun olmaya yakın bir şekilde bir sanatsevere dönüşüyorsunuz. Dediğim gibi özetlemem gerekirse her şeyi böyle derinlemesine inceleyebilen, duyguların daha çok farkında olan, daha duyarlı bir insan haline geliyorsunuz. Ben lise sondayken işte üniversite 1'e geçtim. Dedim hayır, ben zaten duyarlı bir insanım. Ne kadar daha duyarlı olabilirim? Çok çok ince şeyler öğreniyorsun. Çok çok değişik şeyler öğreniyorsun bu bölümde. Yani dediğim gibi çok bu açıdan da güzel. Son olarak da şeyi söyleyeyim. Eğer netlerimi merak eden olursa buraya ben SS'ini koyayım. Şu anda bakmadım az önce. O yüzden sadece dil netimi söyleyeceğim ama TYT netlerimi de buraya koyarım. Sanırım Türkçeden 35 doğru 5 yanlışım vardı. Matematiği hatırlamıyorum. Sosyal bilimleri de hatırlamıyorum. Sosyal bizim senemizde çok zor sormuşlardı. Normalde sosyali fulllerim. Sosyal fullleyememiştim o yüzden. Fen de normalde fulllemem yok artık da. 4-5 doğru mu oluyordu genelde fende. Ama bizim senemizde çok bilgiye dayalı sordular. Yoruma dayalı değildi. O yüzden ben de doğru yanlış. Ben direkt 0 yaptım fenden. 2 doğru 8 yanlıştı galiba. Ama tabii ki %60'ını etkileyen dil netim. 76 doğrum 4 yanlışım vardı. Sınavdan çıktığımda da sorular açıklandığında kontrol ettiğimde de 4 yanlışım vardı zaten. O yüzden bir kaydırma vesaire gibi bir şey yok. Yanlışlarımı kabul ediyorum. Cevaplara baktığımda zaten sınav açıklanmadan demiştim anneme. Evet 4 yanlışım var, hani fullleyememişim bakalım demiştim. Çünkü genelde ben fulliyordum lise sondayken. Eğer netlerimi merak ederseniz de bu şekildeydi. Sıralamamı da koyarım. 8100'de girdim. Aslında dil sıralamam 7000'di ama matematik falan çok yapamadığım için beni 8100'e geri attı. Olsun, ilk 10.000'e girdim diye düşünüyorum. Daha iyi. Birazcık pozitif bakmaya çalışıyorum. O zamanlar İngilizce öğretmenliği istiyordum. Ben neden Amerikan Kültürü Edebiyatı tercih ettim? Son anda tercih döneminde hani dershanedeki hocalar hep diyordu, tercih döneminde tüm düşünceleriniz değişiyor falan diye. Ben yıllarca İngilizce öğretmenliği istemiştim. Sonrasında Çoğu üniversitede %100 burslu tutuyordu gibi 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 İngilizce öğretmenliği. İstanbul'da devlette de tutan yerler vardı. Ama ben devlet üniversitesi olsun ve bir anda edebiyat olsun istedim. O yüzden İstanbul Üniversitesi'ni de böyle beğeniyordum böyle yani. Dedim o zaman Amerikan Kültürü Edebiyatı tercih edeyim. Tercihim de çıktı zaten. Olacağını da biliyordum. Onun olacağını biliyordum. Çünkü bir tık yüksekti benim sıralamam şeye göre. Tabii benden daha yüksek sıralaması olan arkadaşlarım da var. Ama ben tercih ettiğim zaman 9200 civarından falan alıyordu Amerikan Kültürü Edebiyatı bizim okulun. Ben 8100'de tercih ettiğim için çok rahat gireceğimi biliyordum. O yüzden çok büyük bir sürpriz olmamıştı bana. Öyle benim tercih etme hikayem de bu şekilde. Eğer sınav hakkındaki önerilerimi falan merak ederseniz ya da işte bu konuda sormak istediğiniz şeyler varsa mutlaka seve seve yardımcı olurum yorumlara yazarsanız. İşte dile nasıl çalıştın, TYT'ye nasıl çalıştın gibi sorularınız varsa. Bu videoluk bu kadardı. Yorumlarda mutlaka cevap veriyor olacağım. Eğer video çekilecek bir sorular sorduysanız ya da istediğiniz, aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Yani okulun kantinine kadar her şeyi sorabilirsiniz. Her şeyi seve seve cevaplarım. Video çekilecek kadar soru gelirse video çekerim. Ama eğer kısa kısa cevaplara ihtiyacınız varsa ya da videoluk bir soru sormadıysanız mutlaka da yanıt olarak vereceğim. Yazı olarak cevap vereceğim. Başka merak ettiğiniz, dediğim gibi her şeyi sorabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımda vlog tarzı, ders çalışma tarzı videolar çekiyorum. Podcast'im var. Bunu takip edebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bence içeriklerimi seversiniz diye düşünüyorum. Dinciler. Sadece dilci olmak zorunda değilsiniz abone olmak için tabii ki. Herkes abone olabilir. Çok mutlu oluyorum abone sayısını gördükçe. Daha küçük bir içerik üreticiyim ama öyle beni mutlu edin yani. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Gitmeden bir şey söyleyeceğim. Benim de en sevdiğim şair Emily Dickinson. Hadi bay bay.